Bekleme kaptan. Seyir defterini başkası yazsın. Çınarlı, kubbeli, mavi bir liman. Beni o limana çıkaramazsın. Bir yandan cellatlar girdi araya, bir yandan oyun etti bana bu mendebur yürek. Nasip olmayacak Mehmet'im yavrum seni bir daha görmek. Ölmekten oğlum korkmuyorum. Fakat ne de olsa iş arasında bazen irkilip ansızın yahut yalnızlığında uyku öncesinin günleri saymak biraz zor. Dünyaya doymak olmuyor Mehmet. Doymak olmuyor Mehmet. Mehmet! Karşıyaka memleket. Varna'dan sana sesleniyorum. Beni işitiyor musun? Mehmet! Karadeniz akıyor durmadan. Deli hasret, deli hasret. Varna'dan sana sesleniyorum. Beni işitiyor musun oğlum? Mehmet! Mehmet, dünyada kiracı gibi değil, yazlığına gelmiş gibi de değil. Yaşa bu dünyada babanın eviymiş gibi. Tohuma, toprağa, denize inan, insana hepsinden önce. Bulutu, kitabı, makinayı sev, insanı hepsinden önce. Sevindirsin seni cümlesi nimetlerin, sevindirsin seni karanlık ve aydınlık, sevindirsin seni dört mevsim ama hepsinden önce insan sevindirsin seni. Mehmet, ben dilimden, türkülerimden, tuzumdan, ekmeğimden uzakta, anana hasret, sana hasret, halkıma, yoldaşlarıma hasret ölüyorum Mehmet. Memleketler içinde bir şirin memlekettir Türkiye. Bizim memleket, insanı daha su katılmamışı çalışkandır, ağırbaşlı yiğittir ama dehşetli fakir. Çekmiş çekiyor millet, lakin güzel gelecek sonu. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Güzel günler. Güneşli günler.
Yoldaşlar, nasip olmazsa görmek o günü, ölürsem kurtuluştan önce yani, alıp götürün, Anadolu'da bir köy mezarlığına gömün beni. Hasan Bey'in vurdurduğu Irgat Osman yatsın bir yanımda ve çavdarın dibine çocuklayıp kırkı çıkmadan ölen Şehit Ayşe öbür yanımda. Traktörlerle türküler geçsin alt başından mezarlığın, seher aydınlığında taze insan, yanık benzin kokusu, tarlalar ortamalı, kanallarda su, ne kuraklık ne jandarma korkusu. Biz elbette bu türküleri işitecek değiliz. Toprağın altında yatar upuzun, çürür kuru dallar gibi ölüler toprağın altında, sağır, kör, dilsiz. Ama bu türküleri söylemişim ben daha onlar düzülmeden. Duymuşum yanık benzin kokusunu, traktörlerin resmi bile çizilmeden. Komşulara gelince, Şehit Ayşe ile Irgat Osman çektiler büyük hasreti sağlıklarında, belki farkında bile olmadan. Yoldaşlar, ölürsem o günden önce yani öylece gibi de görünüyor. Anadolu'da bir köy mezarlığına gömün beni ve de uyarına gelirse, tepemde bir de çınar olursa, taş başta istemez hani.